Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Bomba gibi kampımıza devam ediyoruz. Arkamızdaki kitapla gidiyoruz. 14 haftada paragraf ve anlam bilgisi içerisinde her şeyin olduğu harika, geniş kapsamlı bir kitap. Bugün ilk haftanın 3. günündeyiz. Arkamıza şöyle bir yaslanalım. Sözcükte anlamda bambaşka soru tarzlarıyla geldim. Gelin sorular nasıl 3-5 saniyede çözülüyor bir görelim bakalım. Evet, sorular geldi arkadaşlar. Kalemimi şöyle elime aldım. Mis. Arkama şöyle güzelce bir yaslandım. İlk soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcükler arasında anlam ilişkisinin aynısı aşağıdakinin hangisi de vardır? Anlam ilişkisi dediği zaman, şimdi cümle bazlı sorsaydı neden sonuç, koşul, sonuç, işte amaç sonuca falan bakardık ama sözcük bazlı sorduğu zaman neye bakıyoruz? İşte zıtlık vesaire, eş anlamlı, eş seslik falan. Tamam, buna bakıyoruz. Mesela burada sol sağ derken zıt anlamlı olduğunu biliyorsunuz. Burada ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Okumaya gerek yok ya. Şiirle ne işimiz var abi? Sağ sol bitti, bu kadar. Bitti. Zıt anlamlılık. Bakalım hangisinde var. Kasım gelir gelmez kışa tutulmuş. Yağmış kalkmaz dağlarından kar gönül geçtim. Ve sabah olur olmaz üstünde derinliğimin bir gülümseme gibi bulacağım kendimi. Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana sapancadan bir sepet elma almışım. Varın altında yokluk, yokun altında varlık. Başını kaldır da bak, boşluk ile mezarlık diyor. Bir tarafta var varlık, bir tarafta yok yokluk. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği, bitmiştir. Yani burada kendinizi parçalamayın. Yani bağıra bağıra sohbet havasında anlatsam da bu soru bir dakika sürüyor izlediğiniz gördüğünüz üzere. Doğal olarak 10 saniyelik bir soru bu. Hemen sağa sola bakarsın, saçları da <laughs> böyle bir dağıtırsın. Sonra yaparsın. Kasmaya gerek yok, tamam. Bu arada niye benim bugün saçım böyle ya? Evet tamam. Bir saçımı şöyle bir toparlasın. Evet. Evet tamam, fena değil, idare eder. Evet tamam. İlk sorumuz tamamdır. Anlam ilişkisi dendiği zaman zıt anlam, eş anlam falan. Tamam, ona bakıyoruz. Geldik <clears throat> ikinci sözcüğe. Altı çizili kelimenin anlamını diyor. Veren sözcük aşağı hangisi de vardır? Tesadüf bitti. Bunu cümle içerisinde okusan ne olur, okumasan ne olur? Tesadüf her zaman tesadüftür. Aynı anlamı kasteder. Devam edelim bakalım. Ne diyor? Pikniğe gideceğimiz gün meteorolojiye göre yağmur yağma ihtimali yüksekti. İhtimal, olasılık ile tesadüf hayır. Tesadüf çok daha böyle hani tesadüfi karşılaş, tesadüf oldu falan deriz ya, denk gelmek gibi. Bursa İstiklal Caddesi'nde yürürken bir rastlantı, rastlantı bu kadar. Rastlantı, tesadüf birbirini çok daha karşılayan bir durumdur. Çünkü tesadüf demek ihtimal demek değil. Yani onunla bir tesadüf sonucu, bir ihtimal sonucu. Hayır canım, ihtimal, risk, değil mi? Oran belirten ifadeler bunlar. Tesadüf ise bir rastlantıdır. Doğru cevap kesinlikle B seçeneğidir. Bitti. Ya beklenmedikle ne bileyim işte bakayım şöyle bir yükselmesinin burada hiçbir şey yok zaten. Yani herhangi bir seçenekle bağdaştırmak mümkün değil. Altı çizili ifadelerde direkt altı çiziliyi okuyarak başlayın. Bu soruyu 10 saniyede falan çözün arkadaşlar. Ne diyor mesela burada? Hemen şöyle bir bakalım. Buna göre altı çizili sözcüklerden hangisinin eş seslisinin anlamı yanlış verilmiştir diyor. Burada yan kelimesi, dal kelimesi, bağ kelimesi, el kelimesi çizilmiş değil mi? Gördüğümüz üzere ve 2-3 kelime çizilmiş. Şimdi bunların anlamlarına tek tek bakacağız. Üçüncü sorumuzda bakalım hangisinin anlamı yanlış verilmiş. Bir şeyi başka bir şeye veya açıklamalardayım şu an. Birçok şeyi topluca birbirine tutturmak için kullanılan ip. Ne diyor?
Yandaki dallarına yapışırdık. Yaz günlerimiz o bağda geçerdi diyor. Şimdi bağ yapmak bir şey, ayakkabının bağı var ya, ip. Bir de bildiğimiz anlamda bağ var, üzüm bağı. Kısacası ilk açıklama şuradaki bağ kelimesiyle özdeşleşiyor. Doğru. Sahiplik, mülkiyet, bakıyorum yan, dal, el, geç. Suyun içine bütün vücuduyla ve hızla girmek diyor. Dalmak, suya dalmak ile burada dallar, ağaçların dalları tamamdır. Eş sesli, yani farklı bir anlamını vermiş oluyor bize. Ateş durumuna geçmek, tutuşmak, yan. Hemen yanımda birisi var kelimesindeki yan ile buralar yandı ifadesindeki yanmak eş seslidir. Yani yazılışı aynıdır, anlam farklıdır. Bizden de onu istiyor. Eş seslisinin anlamını istiyor. Tamam, zaten aşağıda vermiş. Eş seslisinin anlamı demiş. Yani yan kelimesinin eş seslisi ateş olan yanmak değil mi? Alev almak falan. Onu kastediyor mu diyor. Evet. Doğal olarak burada el kelimesinin sahiplik, mülkiyet denmiş. Hayır. Yabancı anlamında eli kullanmak lazımdı. Bir insan eli, bir de yabancı anlamında kullanıyoruz. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Elle alakalı bir açıklama yok. Var da yanlış verilmiş. Sahiplik, mülkiyet falan değil. Bu kadar ya, kasmayın Allah aşkına ya. Vallahi sorulan nedir ki ya? Evet, bir görsel soru var önümüzde. Kale kelimesinin TDK yalnız K diye bir ses yok Türkçe'de. K ya da H yok arkadaşlar. K demek zorundayız. TDK güncel sözlükte, Türkçe sözlükteki anlam özellikleri verilmiştir. Verilen ekrandan kale sözcüğüyle ilgili diyor. Bilgilerinden hangilerine ulaşılamaz? Hemen beraber bir tarayalım bakalım hangisine ulaşılamaz. Sesleşinin olup olmadığı diyor. Şimdi kaleye bakıyorsun. Denizli iline bağlı ilçelerden biri diyor. Malatya iline bağlı ilçelerden biri. Bir de bildiğimiz anlamda kal'a, yani bildiğimiz kale canım işte. Dört duvara çevrilmiş vesaire. Ya da satrançta kullanılan kale var. Genellikle bir düşüncenin savunulduğu, sürdürüldüğü yer. Bizim kalemiz burası falan gibi. Takımla oynanan bazı top oyunlarında topun sokulmasına çalışılan yer. Yani bir şekilde kalenin yazılışı aynı ama anlamı farklı durumları var. Demek ki sesteş olup olmadığını anlayabiliyoruz değil mi buradan? Tamamdır hocam, burada sıkıntımız yok. Hangi anlamının mecaz olduğu diyor. Evet, mecaz olarak vermiş zaten. Buradan onu çıkarmak da mümkün. Hangi alanlarda özel anlamının olduğu diyor. Evet, zaten özel demiş ve bizi burada tek tek açıklamış bize burada. Tamam. Hangi edebi eserde kullanıldığı, kitapla alakalı bir bilgi yok eserle ilgili. Doğru cevap D seçeneği olacak. Arkadaşlar şu gözünüz bir korkmasın ya. Şu sorularda gözünüz bir korkmasın ya. En azından bu soruda biz olası bir TDK kontrolünde nelere bakacağımızı öğrenmiş olduk. Bakın özel anlamını veriyor, sesteş olup olmadığını anlayabiliyorsun. Demek ki TDK sözlüğe, güncel Türkçe sözlüğe bir kelime yazdığımızda mecaz anlamının olup olmadığını anlıyoruz. Yani birçok şeyi çıkarmamız mümkünmüş demek ki. Neyse, uzatmıyorum, 5. sorudayım. Bu metinde altı çizili ifadeyle Refik Halit Karay ile ilgili anlatılmak istenen diyor. Şimdi ben altı çizili ifadeyi okurum. Adana derim, Bursa derim, geçerim. Bu soru bu kadar basit. Kendinizi kasmayın lütfen. Sonuna kadar okuyanlar var, metni baştan sona alanlar var. Hayır, ne diyor? Cümleleri keskin bir bıçak gibi işleyen. Bitti bu kadar.
Cümleleri keskin bir bıçak gibi. Ha bunu eleştirme olarak anlayabilirsin, bir şeyi kesip bitirme ama daha çok eleştirme gibi anlaşılıyor değil mi? Yani çok net bir şekilde her şeyi söyleyebiliyor. E bitti. Bıçak gibi kesmesi sözlerinin ne demek? Eleştirmek demek. Yani yapıtlarını öğretici bir anlayışla geç, akılda kalıcı geç, memleket ve yurt gerçekleri geç, sert eleştiriler yapmaktan çekinmedi. Bu soru 10 saniyelik bir sorudur. Yani bu soru 5 soru aslında 10'ar saniyeden 1 dakikamızı bile almaz. Ben burada biraz daha anlattığım için 5-6 dakikamızı alıyor. Anlatıyı, sohbeti, esprileri çektiğin zaman 2-3 dakika falan kalıyor geriye. Konuşmamıza rağmen, burada seslendirip cevaplara bakmamıza rağmen içiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Bu kitabı beraber bitireceğiz. Bu kitabı beraber bitireceğiz. Bunu bir soru bankası olarak değerlendirmeyin. Yani aldım hocam ben çözdüm bitirdim. Hayır abi. Bu kitabı gün gün hafta hafta beraber bitireceğiz. Yani siz bu soruların tamamını İnşallah benimle birlikte çözmüş olacaksınız ki bu kitap bittiğinde artık gördüğünüz bütün soruları yeryüzündeki tanıyor olabilin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımız 30 bine doğru hızla yürüyor. Türkçe kanalım biliyorsunuz 1.7 milyon oldu arkadaşlar. 1 milyon 700 binle devam ediyor. Kamp kanalım var arkadaşlar. Ailece, eşimle, çoluğumla, çocuğumla çıktığım kampları çektiğimiz 313 bin, 314 bin civarında abonesi olan, yarım milyona yakın abonesi olan hayalimiz bu kanalımız var. Yani benim şu an 3 tane kanalım var arkadaşlar. 3 kanaldan yürütüyoruz çalışmalarımızı. Yoğun bir şekilde gidiyoruz. Piyasada 40'tan fazla kitabım var arkadaşlar. Belki tanımayanlar olabilir aranızda. 40'tan fazla 50 küsür kitabım var arkadaşlar. Onlarca onlarca bütün yani dil bilgisiyle ilgili bir sürü kitabım var, paragrafla ilgili bir sürü kitabım var, denemelerim var, soru bankalarım, konu anlatımlarım, şükürler olsun. Bu senede LGS kitabını adımımızı attık. Normalde LGS anlatımları ben yapıyorum. Ta ki 2020'den bu yana arkadaşlar. Hatta Rüştü Hoca ile Türkçe yazın, orada 2020 sekmesi var, LGS sekmesi. Yani ben ta 2020'den beri aslında LGS anlatımları yapıyorum. Tabii ki çok çok öncesinde de okullarda vesairelerde derslere girdiğimi anlattım. Çok oldu kurumlarda vesairelerde ama ilk defa bu sene kitabımız çıktı. Geçen sene artık baya baya kanalı geçen sene açtım arkadaşlar. Geçen senenin böyle ortalarına doğru açtım. Şükürler olsun bir anda 30 bine yaklaştık ve kitap ihtiyacı doğdu. Öğrencilerden sürekli hocam kitap gelsin, ben de bugün geliyor, yarın geliyor falan derken bir yandan da kitabı hazırlıyordum arkadaşlar. Kitabı hazırladık. Güzel bir emek harcandı. Çok büyük bir emek harcandı. Görsellerle vesairelerle dolu dolu bir kitap çıktı arkadaşlar. Yani sözel mantık da dahil bütün soru tarzlarının olduğu harika bir kitap. İnşallah bu kitabı bitirmeye yaklaştığımızda dil bilgisi kitabımız da sizlerle olacak. İki kitapla bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ekstra istediğiniz yayını, istediğiniz hocanın kitabını alabilirsiniz. Alın, çözün. Bol bol soru çözmek her zaman ilaçtır. En büyük ilaçtır. Ama bizim bu kanalda bu kitapla yapmaya çalıştığımız şey sorularda sizi hızlandırmak arkadaşlar. Yani 20 soruluk LGS'yi, soru Türkçe kısmını 20 dakikada bitirme ihtimalimiz var. 30-35-40 dakikada herkes bitiriyor zaten. 10-15 dakikadaysa bu kanal sayesinde inşallah ulaşacaksınız, çözeceksiniz. İçiniz rahat olsun. Geçen sene bunu fazlaca yaptık. Bu sene şovu daha da ileriye taşıdık. Kitapla birlikte karşınızdayız. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi asla unutmayın ki burada bomba gibi devam edebilelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Haydi kolay gelsin.